Devam. Twitch adam. Adam ya geldi adam. Dur bir dakika. Adam ya geldi, adam geldi.
Adam ya, adam ya.
Lan Jrokez!
Adam ya Şizo geldi adam.
Vallahi geldi adam.
Vallahi geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ya geldi adam.
Vallahi geldi adam.
Ama çok iyi ya. Geldi adam ya. Adam geldi. Emre Solak 19 Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim Emre. Adem Babuş 17. ayını kutlamış. SA iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Adam ya Şizo. Şizo hoş geldin kardeşim. Chatte.
Oğlum seni göremiyorum. Ha gördüm.
Ya amına koyayım. Twitch adam niye söylemiyorsun ya? Twitch efsane jumpscare anları. Videonun başlığını okumadık ya amına koyayım. Ben niye bu videoyu izliyorum ya?
Ama orada durulmaz ki abla.
Kadının gözleri kırmızı
Aa, bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Bana bir şey oluyor.
Şeytana mı rastladın sen? Evet, sana da bir şey oldu.
Bu arada bu oyunda şey bende, rekor bende, haberiniz olsun. Oyun normalde 8,5 saatte bitiriliyor bu Outlast 2. Biz chatle birlikte koşa koşa 5 saatte bitirdik bu oyunu. 5 saat. YouTube'da da videoları var bu arada. YouTube demişken arada girin ve abone olun lan.
Altıma sıçtım. <laughs> Mahmut Hoca sal beni.
Adam ya geldi adam.
Ben niye bu Discord'un sesini açtım? Muhtarım.
Ben buna dün kitleyemedim. Outlast 2'yi dün kitleyemedim chat. Planımız programımız vardı diye. Bir sonraki yayınında ben buna Outlast 2'yi kitleyeceğim. Rahat olun. Ben bu adamı tek adam dedim pardon. Bu Kemal abi yine ben şeye sokacağım Outlast 2'ye. Adam ya geldi adam.
O şeyleri hallettiniz mi o?
Güveneceğimi bilmiyorum. Yeni
Çok kötü.
O neydi lan?
Oğlum bu çok korkunç. Bunu da başkasından izledim ya. Benim var ya aklım götüme girerdi amına koyayım öyle bir şey olsa. Gerçekten diyorum bak.
Allah'ım affet ya Rabbim.
Çok kötü bir şey oğlum. Tabak durduğu yerde ses çıkarıyor lan.
Kanka şu tabak oynadı.
Ne oldu bak. Bak.
Şimdi sola
Oynadı.
Çok kötü.
Tabak olduğu yerde duruyor abi de yani.
Adam ya geldi adam.
Allah'ım affet ya Rabbim.
A videodan mı geliyor lan? Az önce geldi. Alo.
Alo.
Saybo ne yapıyorsun lan? Orros benim oğlum
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapayım kanka? Ya harbiden Cyber ya. Bir K olayı çok kötü.
kanka Sen Ödediysen, 15'i bana biliyorsun değil mi?
bana dün fatura geldi. Bana dün fatura geldi. Dünkü yayının faturası geldi bana.
Aha.
Mercedes satıyorum ben.
<laughs>
Param yok. Onu ödeyecek. Yapacak bir şey yok.
Oğlum bak,
dün biraz fazla gelmişti.
Bu adam 20 tane yasak çiğniyorsa 15'ini bana karşı çiğniyor.
Ama sende de var ya şöyle söylesi bir şey var.
ama bizim Yakınlığımız var evet, senin Ben senin amına koyayım izle.
Yakınlıktan kanka, yakınlıktan kafanı sikim ben. <laughs> Adam ya geldi adam.
Bilmiyorum kanka şu tabak oynadı.
Şimdi sola git bu sefer de.
Jrokez arkandaki heykel oynadı. Heykel değil yok direkt şey büst amına koyayım. Heykel ne ya? Figür oğlum onun adı. Heykel oynadı diyor. Oynamamıştır ya. Oynamamıştır yani.
Arkadan.
Heykel.
Abi ya.
Bir şey vardı.
Aa yok bu.
Evet.
Aynı.
Bak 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 basici.
Yerde kaldı.
Oy. <laughs> Aga be. Aga be Burçayan be.
Çıkmışken.
Chatten biri arkandaki kim yazdı? Göt korkusundan yayın şeyinden baktım ekrandan.
Bismillah. Bismillah.
Ya.
Sakin. İyiyiz, hiç korkmadık, iyiyiz.
Pati abi Malit'le izliyorum, korkudan kalkmıyor, taktik ver. Başka şeyler düşün.
Bu ne?
Allah!
Altıma sıçtım.
Ha, bir de bize bak. Bir de bize bak.
Gerizekalı buradan gitmek istiyor, kapıyı blokladım.
Salak salak hareket yapmayın kanka. Ana.
Biri mi oynuyor lan bu? Biri mi oynuyor? Bu bir değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Bu oyunu biz böyle oynamıştık chat eskisinde.
Ne oldu lan?
Bu solucan dansı.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu lan?
Bu solucan dansı. Bu yoga değil.
İki kişilik oyun mu?
Al samanı.
Bir dakika, iki kişilik oyun mu? Farklı görüyor. Cyber? Cyber? Chat'te Cyber?
Hayır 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 hayır.
Cyber!
Yok yok.
Cyber! Cyber! Cyber!
Efendim kanka.
Aklıma müthiş bir fikir geldi kanka. Özgün içerik.
Efendim.
Daha bugüne kadar kimse yapmadı.
Hı.
Senle ben aynı anda yayında oluyoruz. Ekip yayını. Bu oyunu oynuyoruz kanka. Yarın oynuyoruz bir de.
Kaçta yarın?
Kaçta olsun?
Yani 2.30'dan sonra olsun. <laughs> 7'den önce olsun.
Niye 7'den önce?
Manası çok derin.
Berfin mi gelecek?
Verir mi yeni?
Gece diyorlar oğlum, bu oyun gece oynanır diyorlar.
Ha, gece 9'dan sonra da olur.
O zaman ben Kemal'le bir konuşayım. Kemal'in yayın açmadığı bir günü biz ayarlayalım.
Okey okey.
<laughs> Yoksa pasta bölünmesin yine. Onu bir ayarlayalım, onu bir konuşalım. Tamam, bunu yapıyoruz. Sözü verelim mi sözü? Göt vermeye benzemez ha bu arada, onu da söyleyeyim.
Ya verelim ya. Benzer benzer. <laughs> Bizde öyle.
Hayır hayır, yapacağız dediysek yapacağız.
Kanka şimdiye kadar tutmadığımız sözleri bir düşün.
Çok var.
Çok var değil mi?
Çok var.
Ama bunu tutarız biz yani, anladın mı?
Bunu tutmamız lazım. Sikerler.
Bunu tutarız.
Bunu tutmamız lazım.
Evet.
Tamam, okey. Okey, tamam, anlaştık. Aldım samanı.
Samanı al.
Keçi nerede? Keçi nerede? Keçi nerede? Ama Cyber kamera açmıyor. O nasıl olacak? Neyse, korksa yeter ya sesiyle.
Bir şey diyeceğim.
Saman al.
Normalde bu keçi yakın.
Onun. Baba 50 kere <laughs> ne oldu?
Buradan geçeceğim.
Ay burası çok kötüydü ya.
Buna kodumu çocuğa. Siktir.
Burası çok kötü. Oğlum bir şey diyeceğim. Ferit abi bayağı ilerlemiş bu arada. Ferit abi bitirdi mi bu oyunu? Ferit abi gayet ilerlemiş oyunda. Az mı kaldı? Ne kadarı kaldı Ferit abinin bitirmesinin? Bayağı gitmiş çünkü yani.
Buraya gelmiyor abi. Buraya agrolayamadık. Geldiyse de sıçtık yani şuraya.
Son bir saat mi? Ya
Umarım burada değilsin.
200.
Abi bu nasıl psikopat bir oyun ya?
Çıkış kapı kapı. Oh! Lan siktir git amına kodumun çocuğu seni.
Çok korkunçtu.
Ya bu ne gereksiz bir oyun ya.
<laughs>
Çok gereksiz oyun ya.
Yeter. Aa.
Kemal bak burada medikit. Şunu
Bizim halleri gördünüz mü? Baba çok korkunç şeyler bunlar ya. Çok korkunç şeyler bunlar ya.